Evet, yeni bir videomla karşınızdayım. Ee, bugün Assur marka bin yüz Newton metre torklu somun sıkma makinemizi aldık. Ee, bu makineyi videodan önce ben bazı küçük araçlarda denedim. Lakin e, büyük araçlarda nasıl söküp taktığını merak ediyorum ve de e, Dewalt'ın e, yanlış olmasın dokuz yüz Newton metre torklu cihazıyla bir karşılaştırma yapacağız. E, bu Dewalt'ın cihazını aşağı yukarı on, on senedir, on, on sene, yedi sekiz senedir kullanıyoruz. Bununla kıyaslama videosu çekeceğiz bu cihazla. E, kesinlikle tarafsız. E, kendi işimizde kullanım amacıyla almak aldık. Herhangi bir işbirliğimiz yoktur. Sonuçları beraber görelim. Evet, e, somun sıkmayı deniyoruz. Assur marka somun sıkma aldık. Dewalt'la karşılaştıracağız. Dewalt yılların çalışma deforme şeylerini zaten belli ediyor. Bu arabanın hem e, akis somununu hem de bijonlarını söküp takacağız. İlk önce Assur marka cihazımızla deniyoruz. bin yüz Newton metre torklu. Sıfır alındığından beri bu araba sıfır alındığından beri sökülmemişti.
İlk defa sökülüyor. Helal olsun.
Gene Assur cihazıyla sıkıyoruz onu. Gayet başarılı. Şimdi bijonları söküp takacağız.
Bijon deneyelim.
Arabamız Crafter.
Bijonları lastikçi sıkmış olabilir. Bijonları büyük ihtimal bu da söküyor.
Bir daha bir dene lan. Biraz uzun tut.
Bijonları çünkü fazla sıkıyorlar bazen.
Uzun tut. Bijonları sökmedi.
Bir Dewalt deneyelim bijonları.
Şimdi Dewalt'a geçiyoruz.
Bazen Dewalt da sökemiyor biliyor bijonları çok sıkıldığı zaman.
Dewalt başarılı. Aradaki farkı görüyoruz <laughs> hemen.
Dur, akisi sıkalım o zaman. Şimdi diğer akisi deneyelim.
Diğer tarafın aksını deniyoruz.
Ama bu da bazen bijon sökemediği zaman oluyor tabii. Burada aynı böyle pas sökücü sıkmamız lazım ama yaşlı kurt demek ki yorulmamış. Tamire gerek yok.
Ya aynen öyle. Dewalt her zaman Dewalt ama Assur'da iş görür. Merak ettim, bir de ben deneyeceğim.
Görüyor canım.
Ben. Tak bakayım. Bu bijonu,
Ya zorlasam belki ileri geri söker de ben makineyi zorlamak istemedim. Aleykümselam abi, buyur.
bunu su hiç ellememiştik.
Yok. Ee, burada testten kaldı. DeWalt daha güçlü. Normalde kağıt üstünde bin yüz Newton metre torka sahip. Bu makinede dokuz yüz Newton metre torka sahip. Ama bu bunun söktüğünü bu sökemedi. Evet, cihazımızı denedik. Crafter'ın bijonlarını sökmedi. Ee, Akis Borya'nın civatasını söktü. Ee, kuvvetli, yalnız binek araçlarda sökmeyeceği e, araç olduğunu düşünmüyorum. Ama büyük araçlara gelince biraz güçsüz kalabiliyor. Ee, denediğimiz araba zaten sıfır araçtı. Yani bijonları ve orta Borya'nın civatasını ilk defa biz sökmüştük. DeWalt'ın söktüğünü bu sökmedi. Ee, aradaki fiyat farkına baktığımız zaman bu cihaz gene tercih edilebilecek bir düzeyde. Binek araçlarda gayet kullanışlı ve uygundur. Ama büyük araçlarda e, sınıfta kalıyor.